Merhabalar, ben Cansu Çetinkaya. 3 ay önce Fatih Hoca'ya referans aracılığıyla geldim. Şiddetli boyun fıtığım ve ağrılarım vardı. Şikayetlerim azaldı. Şu anda 3. ayımın sonundayım. Kontrole geldim bugün. Ve benim için çok ciddi değişmeler oldu. Şiddetli baş ağrılarım vardı, ellerimde ve ayaklarımda uyuşmalar vardı. Bunların %99'u elhamdülillah geçti.
Cansu Hanım, boyun fıtığımız vardı, kocamandı, ameliyat düzeyindeydik.
Evet hocam. Evet.
Geldiğinde nasıldın?
Geldiğimde şiddetli ağrılarım vardı. Elimi, ayağımda belli uyuşmalar vardı, ağrılarım vardı. Şu an daha iyiyim.
Evet.
Elhamdülillah 3 ay oldu. Gerçekten güzel bir yol kat ettik. Çok memnunum. Teşekkür ederim her şey için.
Çok güzel. Hayırlı olsun. MR'larını gördün.
Evet.
Gayet güzel. Fıtıktan kurtuldun.
Aynen.
Hocamsın, sen fıtıkların kralısın, sen omurganın kralısın.